İbadet ayrı, ubudiyet ayrı. İbadet emredilenleri yapmaktır. Allah ne emretmişse onu yapmak ibadettir. İbadetin hesabı nisabı vakti vardır. Ubudiyet Allah'tan gelen her şeye razı olmaktır. Bu hayat boyudur. 15 yaşından itibaren son nefese kadar hayat boyudur. Bazen verir, bazen vermez. Bazen sıkar, bazen gevşetir. Hepsi ubudiyet ilgilidir. Verince iyi oluyor da alınca niye haşa kötü olsun? Değil mi? Muradı icap etti, hikmeti icap etti, verdi. Hikmeti icap etti, aldı. Ben bir emanetçiyim ya. Her şeyin bekçiliğini yapıyorum. Sahibi değilim ki. Sahibi Allah'tır. Bu evi bugün birine, öbür başkasına kiralar.